Merhabalar, bu videoda motion grafikler nedir, motion grafik nasıl oluşturulur onu öğreneceğiz. Şimdi hız kaybetmeden videomuza geçelim. Öncelikle motion grafik nedir, bununla başlayalım. Motion grafikler kısaca hareketli görsel tasarım demektir. Yani elimizde bir görsel tasarım var ve bunu bazı programlar aracılığıyla bizim bunu hareketlendirme olayına motion grafik diyoruz. Mesela şu an ekranda Illustrator'da açılmış bir tasarım var. Bir görsel tasarım var. Bu görsel tasarım şu an herhangi bir harekete sahip değil. Mesela buradaki el hareket etmiş olsaydı, işte videolar hareketli bir şekilde gelmiş olsaydı bunun adı motion grafik olacaktı. Motion grafikleri şu an mesela benim çok beğenerek izlediğim ve yani onlara bir reklam gözüyle değil de işte motion grafikleri nasıl güzel yapmışlar gözüyle baktığım Getir var. Getir'in motion grafiklerini şu şekilde izleyebiliriz. Mesela bir tanesini izleyelim. Bakalım nasıl yapmışlar. Bunların normalde her biri bir görselken bunları işte bazı programlar yardımıyla, mesela biz de bu programlardan bir tanesini birazdan kullanacağız. Programların yardımıyla bunları motion grafik yani hareketli görseller şekline getirmişler. Bunu hemen izleyelim. Şu an bu Yalova'yı açamadık. Başka bir tanesine bakalım. Mesela şu şekilde gördüğünüz gibi animasyonu yapmışlar. Yani görselleri animasyon hale getirmişler. Tamam. Bizim de şimdi elimizde şu şekilde bir görsel var. Biz bu görselde hareketli bir motion grafik oluşturacağız. Mesela Instagram'da bir bilgi paylaşmak istiyorsunuz. Yani böyle bir bilgi paylaşımı yapan bir hesabınız var. Bu hesapta bu bilgileri paylaşırken daha dikkat çekici hale getirmek isterseniz bilgileri görselin üzerine yazmak yerine motion grafik şeklinde yaparak daha da ilgi çekiciliğini arttırabilirsiniz ve izlenme sayılarını, görüntülenme sayılarını da arttırabilirsiniz. Şimdi bizim elimizde şöyle bir bilgi var. YouTube'da günde beş milyar video izleniyormuş. Bu izlenen video sayısını buradaki görseli kullanarak daha efektif bir halde motion grafiğe çevirip o şekilde Instagram için bir gönderi hazırlayacağız. Şimdi hiç zaman kaybetmeden bu gönderimizi hazırlayalım. Ben şimdi hızlıca Illustrator'da bu tasarımı parçalayacağım. Daha sonra motion grafik yapmamıza imkan sağlayan programlardan bir tanesi olan After Effects yardımıyla bunu hareketli hale getirip bir motion grafik yapacağız ve çıktısını alıp Instagram'da paylaşılabilir hale getireceğiz. Şimdi hız kaybetmeden hemen ben bu görselimi parçalayayım. Evet, şimdi görselimizi animasyona hazır hale getirdik. Şimdi After Effects'i açalım. Görselimizi içeri dahil edelim ve bu görselimizi hareketlendirmeye başlayalım. Şimdi After Effects'imizi açtık. Şu şekilde After Effects'i başlattım. Daha sonra buradan yeni bir kompozisyon oluşturdum. Bunun adına YouTube dedim. Bu bir Instagram gönderisi olacağı için buna altı yüze altı yüz piksellik bir ekran hazırladım. yirmi dokuz saniye bizim için çok. Bunun yirmi saniye olması bizim için yeterli olur. Buna okey dedim ve kompozisyonumu, yeni bir ekranımı oluşturdum.
Daha sonra buradan YouTube'u import ettim. Composition Layer Size OK dedim. Daha sonra görselimi sahneme sürükledim, bıraktım ve şu an karşımda hazırlamış olduğum görselim artık animasyona hazır bir halde bekliyor. Biz bunun animasyonu verip motion graphic hale getirelim şimdi. Şuradan saniyelerimi biraz kıstım. Daha sonra bunun içine girdim. Öncelikle burada nasıl bir işlem yapmak istediğimi belirleyeyim. Şimdi ilk olarak şöyle bir şey olacak. Buradaki videolarımız tabletin içine sığacak bir şekilde olacak. Daha sonra buradaki el aşağıdan yukarıya doğru bir çıkış yapacak. Aynı şekilde buradaki elimiz de aşağıdan yukarıya doğru bir çıkış yapacak. Sonra bunun yanındaki ikonlar, şu yandaki ikonlar dağılacak. Daha sonra YouTube logomuz çıkar. YouTube logomuzun altında da bir günde işte izlenen video sayısı gibisinden bir açıklama metni koyup orada bir slider yardımıyla bu sayının artmasını sağlayabiliriz. Mesela bunu sıfırdan başlatıp işte beş milyara kadar bir saydırma işlemi yapabiliriz. Böylelikle daha efektif bir görüntü elde edebiliriz. Şimdi şöyle yapalım. Öncelikle şuradaki videolarımı ben bir maskeleyeyim. Buradaki tabletimin içine sığması açısından şu şekilde çizdim. Bunun stroke'unu kaldırayım. Şuradan maskeleyeyim. Tamamdır. Artık benim videolarım tabletin içinde gözüküyor. Fakat şurada bir sıkıntı var. Bunu hemen halledelim. Şurada biraz dışarıya taşmış. Neden? Çünkü bunun stroke'unu kaldıramamışız. Buradan stroke'unu kaldırdım. Şu şekilde tamamdır. Benim için gayet yeterli bir şey oldu. Daha sonra buradaki bu video ile maskeyi şu şekilde ele bağlayalım ki elle birlikte hareket ettirebilelim. Şuradan ele bağladım. Daha sonra eli aşağıya aldım şu şekilde. Ya da şöyle yapalım. İlk başta buna bir pozisyon animasyonu verelim. Pozisyon animasyonu vermek için klavyedeki B tuşuna bastım. Şu şekilde biraz ilerlettim. İlk başta bunun pozisyonu aşağıda olacak. Daha sonra ikinci pozisyonuna şuradaki keyframe'de geliş yapacak. Şu şekilde baktığımızda biraz yavaş bir görüntü olmuş. Bunu biraz hızlandıralım. Tamam. Bir de buna blur verirsek daha böyle sanki hızlı geliyormuş gibi bir efekt sağlayabiliriz. Bu yüzden şuradan blur özelliğini de aktif ettim. Şu şekilde daha da bir güzel şekilde geliyor. Aynı işlemi şuradaki ele de yapalım. Bu elde bunun da position'ını başlatalım. Şu şekilde biraz ilerledi, ilerletelim. Şu şekilde. İlk başta bu aşağıda, daha sonra da yukarıda olacak. Bakalım. Tamam. Bunun da blur özelliğini açalım. Tamam. Şu şekilde geldiler. Şimdi bunlar geldikten sonra benim şu yukarıdaki YouTube logomu da çıkartalım. YouTube logomun odak noktasını şöyle biraz aşağıya alayım. Buna bir scale animasyonu vereceğim. Yani bir boyutlandırma animasyonuyla bunu getireceğim. İlk başta bunun boyutu sıfırken daha sonra bunun boyutunu yüz yapacağım. Şimdi bunun scale animasyonu vermek için şu şekilde S'ye bastım. Biraz ilerlettim. Daha sonra bir keyframe de attım. İlk başta bunun scale'i yani boyutu sıfır. Daha sonra biraz yüz on olsun şu şekilde ve tekrardan yüze düşsün. Tamamdır. Ve izleyelim. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde YouTube logomuz da geldi. Daha sonra şu arkadaki logolarımız gelsin.
Şurada YouTube logosu var mesela. Bunu da scale'e getirebiliriz. Onu da scale'e getirelim. Hatta şunu scale'ini kopyalayalım. Daha sonra buradaki logonun scale'ine yapıştıralım şu şekilde. Kopyala yapıştırla yapıştırdım. Daha sonra şuradaki saatimizin scale'ine yapıştıralım. Biraz ilerlettikten sonra şuradaki ikonumuza yapıştıralım. Bunun odak noktasını yukarıya alalım. Bu yukarıdan sanki böyle genişliyormuş gibi bir efektle gelsin. Şu şekilde bakalım. Tamam, çok güzel. Nelerimiz kaldı? Burada bir mesaj ikonumuz kalmış. Bunu da halledelim şu şekilde. Biraz ilerledikten sonra bunu da scale ile gelsin. Şurada bir logomuz var. Biraz ilerledikten sonra bu da gelsin. Daha sonra şu arkadaki simgeler var. Bunlar da opacity ile gelebilir. Şu şekilde sıfır opasiteden şuraya alalım. Bir tane daha keyframe atalım. İlk başta bu sıfır, yani görünmezken daha sonra yavaş yavaş şu şekilde bir görüntüye sahip olsun. Tamam. Sadece şuradaki ikonumuz kalmış. Şuradaki onu da scale ile getirebiliriz. Tam şurada bu da scale ile gelebilir. Bu scale'i kopyala yapıştır metoduyla yapıştırdım. İlk baştaki yapmış olduğumuz o YouTube logosundaki scale'i yap, kopyaladım. Daha sonra diğerlerine yapıştırma metoduyla şu şekilde yapıştırdım. Tamam. Gayet güzel bir şekilde geldi. Şimdi elimiz yukarıdan aşağıya doğru şöyle bir kaydırma işlemiyle videoların arasında gezinsin. Hemen o işlemi yapalım. O videoların arasında gezinirken de şu YouTube logosunun altından biz bir yazı çıkaralım ve orada diyelim ki günlük video izlenme sayısı, altında da işte sayacımızı saydıralım. Tamam. Şimdi bu elimize bir hareket verelim. Şu şekilde yukarıya doğru kayacak elimiz. Elimiz kaydıkça da video hareket edecek. Onun için şöyle yapalım. Bu position ilk geldiğinde biraz daha elimiz aşağıda olsun. Çünkü şu şekilde yukarı çıktığımızda elimiz yarım bir şekilde görünecektir. İlk başta biraz aşağıda olursa yukarı çektikçe yani aşağıdan biraz daha bize yer kalmış olur. O yüzden bunun position'ını şu şekilde yapabiliriz ilk geldiğinde. Bakalım. Tamam. Güzel. Şimdi bütün elementlerimiz tamamlandıktan sonra buna bir keyframe daha attım. Ve dedim ki sen şöyle yavaş bir şekilde yukarıya doğru çık. Bakalım. Tamam. Bunun arasını biraz daha açabiliriz şu şekilde. Ee, çok yavaş oldu. Biraz kapatalım. Bir de gene yavaş oldu gibi sanki. Tamamdır. Şimdi bu ilk keyframe'de elini yukarı doğru çekerken videolarımızın da kayması lazım. Videolarımızı da hemen kaydıralım. Şu şekilde bizim videolarımız buydu. Hatta bunları isimlendirelim. Video diyelim. Ya da videolar diyelim. Videolar dedik. Şuna el diyelim. Tamam. Şuna telefonla el diyelim. Tamam. Bizim genelde haşır neşir olacağımız layer'lar bunlardı. Bunları da karıştırmamak açısından isimlendirmiş olduk. Şimdi devam edelim hemen. Buradan videoları seçtim. Position'ı başlattım şu şekilde. Elimin tam position'ın bittiği yere geldim ve bunu biraz yukarıya kaydırdım. Tabii biz bu videolara maske uyguladığımız için gördüğünüz gibi maskenin dışına bir taşma işlemi yapmıyorlar. Buradan maskelemenin mantığını da ufak tefek anlamış olduk. Şimdi videomuzu oynattığımızda şu şekilde yukarıya doğru biraz fazla kaymış sanki. Bunu biraz aşağıya indirebiliriz.
El yavaş gidiyor, video hızlı gidiyor. Tamam. Şimdi gayet güzel bir şekilde oturttuk gibi. Tamam. Daha sonra buraya bir keyframe daha atalım. Elimiz hemen hızlıca aşağıya gelsin tekrardan. Daha sonra tekrar bir yukarı çıkma işlemi yapsın. Şu şekilde. Tamam. Bakalım. Daha sonra şurada buna bir keyframe daha atalım videolarımıza. Daha sonra elimin tekrar yukarıya çıktığı yerde de bir keyframe daha atıp videolarımızı biraz daha yukarıya şu şekilde taşıyalım. Bakalım şimdi animasyonumuza. Tamam. Gayet güzel bir şekilde yukarı kaydırma işlemini yaptık. Şimdi sayacımızı yapalım. Şimdi YouTube çıktıktan sonra hatta YouTube'u şöyle biraz daha yukarıya alalım. Bunun altına şu şekilde yazalım. Bir günde yazamadım. Bir günde izlenen video sayısı. Tamam. Şimdi şu şekilde ortaya alalım. Bunun rengi bu şekilde kalabilir. Güzel bir renk oldu. Sayacını beyaz yaparız ya da duruma göre değerlendiririz. Şimdi bunu da şu şekilde yapalım. After Effects'in kendi bir efekti var. Typewriter diye. Bu sanki daktilo ile yazılıyormuş gibi bir hani efekt veriyor. Hemen o efekti ekleyelim. Şimdi efekt sekmemizi açalım. Windows altına geldim. Efektler bende açık değilmiş. Hemen efektlerimi buldum. Şu şekilde buraya Typewriter yazdım. Aldım. Yazımın üstüne attım. Daha sonra şu şekilde animasyonlarını açayım. Bunun animasyon süresini çünkü buradan ayarlayacağım şu şekilde. Biraz yavaş olmuş. Bunu hızlandırmak için keyframe'ini biraz tuttum çektim. Bir günde izlenen video sayısı diye şu şekilde geliyor teker teker. Tamam. Hemen altına da sayacımızı yapalım. Bunun için bir tane yine text box oluşturdum. Şu şekilde sıfır yaptım. İlk baştaki değeri bunun sıfır olacak. Şuradan artmaya başlayacak. Şurada logoyu biraz daha yukarı alalım. Bu tam ortalı değil gibi sanki ama. Tamam. Şunu da biraz daha yukarı alalım. Yazımızı da biraz yukarı alalım. Tamam. Şimdi bu yazımıza yine After Effects'in kendi efektlerinden bir tanesi olan slider efektini ekleyeceğiz. Hemen bunu da ekleyelim. Efekt kısmına geldim. Slider'a tıkladım. Slider kontrolü aldım. Şu şekilde sıfırın üstüne attım. Daha sonra buradan açtım text'imi, efektimi açtım ve source text'imi tuttum. Slider'ıma bağladım. Daha sonra slider'ıma bir keyframe atacağım şu şekilde. Slider'ıma bir keyframe attım. Daha sonra bu işte videoları kaydırırken şu şekilde tam bittiği yere gelene kadar, hatta beş saniyelik bir video olabilir bu. Şurada tam buna diyeceğim ki sen tabi bunun en son gidebileceği nokta bir milyon olduğu için şu an ne kadar basarsak basalım bunu kabul etmedi. Biz şu şekilde yapalım. beş tane sıfır atalım. Daha sonra kalan sıfırları kendimiz ekleriz. Sanki onda saydırıyormuş gibisinden bir efekt verebiliriz. Şimdi burada kaç tane sıfır oldu? beş tane sıfır oldu. Bize dört tane daha sıfır lazım. Hemen bunun yanına şu şekilde kendi elimizde bir, iki, üç, dört tane daha sıfır atalım. Şimdi bunları hizalayalım şu şekilde.
Tamam. Şimdi bunları da ortalayalım. Şu şekilde tamamdır. Şimdi bu ilk başta şu şekilde saydıracak. Tabi burada bir sıkıntı var. Şimdi gördüğünüz gibi tam sayıları değil ondalık sayı şeklinde bunu saydırmayı yapıyor. Bunu ufak bir kod yardımıyla düzeltebiliriz. Slider'ın yanındaki kronometre ikonuna geldim. Alt tuşuna bastım ve faremi sol tuşuyla tıkladım. Daha sonra burada kod yazabileceğim bir ekran geldi. Buradaki ekrana math nokta şu şekilde math nokta round dedim. Şu şekilde. Tamam, kodumu yazdım. Daha sonra baktığımda tam sayı şeklinde arttığını gördüm. Tamamdır. Şimdi öncelikle şuradaki sıfırlarım benim görünmez olacak. En son sayma işlemimi bitirdiğimde yanına sıfırlar şu şekilde gelebilir. Tamamdır. Şimdi saydırma işlemini şu şekilde başlattığımızda tam ortalı bir görüntü elde edemiyoruz. O yüzden bunun position ile oynayarak bu görüntüyü elde edebiliriz. Şimdi buradan bir de position başlattım. Şu şekilde sayarken bunu biraz ortala dedim. Şu şekilde ortaladı. Daha sonra ya da şöyle yapalım. Tam şurada beş haneliğe geçtiğinde biraz daha kaydıralım. Buraya bir tane pozisyon attım. Biraz ilerlettim. Şu şekilde biraz ortaya aldım. Tamam. Tamam. En sonunda şurada bittikten sonra bunu tekrar eski pozisyonuna almam gerekiyor. O yüzden ilk keyframe'ini kopyaladım, yapıştırdım. Şu şekilde baktığımızda bunu biraz daha kaydıralım şöyle. Tamam. Şimdi yaptığımız animasyonu bir izleyelim. Tabii bu başta sıfırımız bizim görünmez olacak. O yüzden ekrana tam şu saniyede girmesini sağlayabiliriz. Şu şekilde geldiler. Saymaya başladı. Ve beş milyarı elde etmiş olduk. Şu sıfırla biraz daha oynayabiliriz. Şu şekilde yakınlaştırıp biraz daha. Tamam. Bir daha izleyelim yapmış olduğumuz animasyonu. Biz beş saniyelik bir animasyon, bir motion grafik hazırlamış olduk. Bir daha izleyelim şu şekilde. Evet, bu artık Instagram'da paylaşılabilir bir video, bir motion grafik oldu. Böylelikle daha ilgi çekici bir içerik elde etmiş olduk. Bunu şu şekilde de render'ını alabiliriz. Buradan File, Export, buradan Render diyerek bunun render işlemini şu şekilde dosya yolunu seçerek buradan render'a basarak render'ı başlatıp daha sonra da Instagram'a atabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Bu şekilde daha çok video üretmem için ve bana destek olmanız için kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.